Arkadaşlar, Chicago'dan herkese merhabalar. Evet, Valley Produce diye bir yer var. Oraya giderken bir çocuk gördük. Havadaki karları yemeye çalışıyor. Evet. Bu Valley Produce dediğimiz yer yaklaşık 2400 metrekarelik bir alanda meyve ve sebze, içecek, başka hiçbir şey yok. Evet, koronadan dolayı raflar boşaldı mı? Hayır, boşalmadı. Yanımda bir amca var, onu atlamaya çalışıyorum. Ve tabii ki bu da şimdiye kadar gördüğüm en ucuz süt ürünleri reyonu. 6.99. 6.99, 7, 7 kere 8, 56. 56 Hong Kong dolarına adamlar 2,5 kilo neredeyse 2.27 yoğurt satıyorlar. Hong Kong'da bunu alman imkansız. Böyle bir paket yok zaten. 1 kiloluklarını yaklaşık 15 Amerikan dolarına alıyoruz. God bless America. Ve piyasadaki en pahalı yoğurt maalesef Türk yoğurdu. <laughs> Ömür 3.99. Yani Türk parasıyla bugünkü kurdan 25 TL. Free range yumurta 12 tanesi 3 Amerikan doları. Hong Kong'da olmayacak bir şey. Hong Kong'da biz 6 tanesini 4 Amerikan dolarına alıyoruz. Long live America. Yine burada enteresan bir bilgi. Amish butter. Amishler orta 2'deyken okumuştum. Çok enteresan bir kavim veya topluluk diyeyim. Burada butter'ları var. Burada da yumurtalarını görüyorsunuz. Evet, resimdeki adama dikkat ederseniz bu insanlar hala bu stil elbise giyiyorlar. Ve yaşam tarzları da modernizmden çok uzak ama gayet temiz insanlar ve çok kaliteli dairy malzeme üretiyorlar. Amerika'da istediğiniz her şey var. Burada sizlere daha çok şeyin mukarenesini yapmak isterdim fiyat olarak ama maalesef bildiğiniz gibi Türkiye'de yaşamadığımdan dolayı fiyatları mukarene edemiyorum. Beni tek tedirgin eden şey ise burada maalesef %9, %10 vergi var. Yani gördüğünüz fiyatların üzerine mutlaka bir %10 eklemeniz lazım. Kasaya gittiğinizde Etiket fiyatının %10'u fazlasını ödeyeceğinizi bilmeniz gerekiyor. Bu arada insanları rahatsız etmemek için elimden geldiğince insanların olmadığı yerlerde çekimler yapmaya çalışıyorum. Ve bir de sakallarım için özür dilerim çünkü uçağa yetişmek zorundaydım ve charger'ımı yanıma almayı unuttum. O yüzden tıraş makinamı gayet iktisatlı kullanıyorum. Buranın bir güzelliği de farklı milletlerden insanlar var. İnsanlarla göz göze geliyorum ve şöyle bir şey oluşuyor. Bir iki saniye baktıktan sonra mesela şu arkamdan demin geçen adam, adamla göz göze geldikten sonra şöyle bir bakıştık ve ilk kelimemiz merhaba oldu. Yani biliyorsunuz bazı yerlerde ne bakıyorsun oğlum falan oluyor. Burada öyle şeyler yok. Bu arada burada gezerken bir çocukla karşılaştım. Kendisi Türkçe biliyor. Kendisi Türkmüş. Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Aslında bu çocukla havaalanından geldiğimde de tanıştım. Kendisi arkadaşımın oğlu. Onların evinde kalıyorum. Geçen akşam gittiğim süpermarkete de aynısıydı. Burada da aynısı. Tuvalet kağıtları maalesef. Stoklar bayağı bir kullanılmış ama Amerika zengin ülke baba. Yani adamlar hala bitirememişler stokları. Herkes alacağını almış. Hala ellerinde mal var. Aynı marketin farklı bir kağıt mendil tuvalet reyonundayım. Orası da bitti bitecek gibi ama enteresan olan şu, bugün cumartesi ve yani hala stokta mal var. Bu da cashier. İnsanlar alabildiğine maşallah. Bu arada 35. saniyede meyve, sebze, içecek demiştim. Orada her türlü yiyecek ve içecek olacaktı. Çıkışta da çekimi tamamlayamadım çünkü kar tipisine tutulduk. Ama bugün bayağı hava güzel. Videonun bu bölümünü ertesi günü çekiyorum. O yüzden hava farklı gözüküyor. Ve tabii ki artık pile de kıydım. Güzel bir tıraş oldum. Son 11 dakikası kaldı bakalım. Ay sonu nasıl gözükeceğiz? Ya da yeni bir charger bulmamız lazım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.